Yoksa çupra mı?
Vallahi
Enişte çupra mı yoksa enişte?
Çupra galiba. Biri zorluyor.
İnşallah çupradır. O vuruş çupraya çok benziyor. Ay.
Bırak.
Bırakmadı, bırakmadı.
Bırakmadı değil mi?
Bırakmadı. Hadi bakalım. İnşallah çupra. Hem de güzel bir çupra. Hem de var ya.
İki tane Allah be.
İki tane birden be. Çift çupra. Olamaz böyle bir şey ya. Aman Allah'ım bu nedir ya enişte? Vallahi tebrik ederim ya.
Vallahi billahi.
İkisi bir arada, ikisi bir arada.
Of.
Şaka yapıyoruz, yat sen yat.
<laughs>
Abi ikisi bir arada.
Vallahi Maşallah, bu ne abi ya?
Vallahi tebrik ederim. Abi harikasın ya. Ne diyeyim, ellerine dikkat et abi.
Onlar kanki beraber.
Abi sen var ya harikasın ya.
Of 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 of. Bence de Cenker
Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım. Bir tane olduğunu tahmin ettim de ikincisi <laughs> olamaz öyle bir şey ya.
Vallahi
Ben çaparaya döndüm abi. Balık orta suda.
Vallahi abi ben çıkartacağım ama şunları biraz çekmek istiyorum ya.
Sen çıkarırsan sevinirim.
Daha sonra.
İkisi de çupra olmuş abi. Lidaki falan değil. Muhteşem bir şey. Tebrik ederim enişte.
Cenker Kaptan sağ olasın.
Oğlum dur.